Tarihin akışını değiştiren, imparatorlukları yıkan ve yenilerini kuran o büyük anlara tanıklık etmeye hazır mısınız? Bugün sizi antik dünyanın en büyük askeri dehalarından biri olan Büyük İskender'in Pers İmparatorluğu'nun kaderini belirlediği o anıtsal savaşa Gaugamela'ya götürüyorum. Milattan önce üç yüz otuz bir yılındayız. İki devasa ordu tarihin en büyük hesaplaşmalarından biri için karşı karşıya geliyor. Bir yanda genç, hırslı ve yenilmez Makedon kralı İskender, diğer yanda ise dünyanın en büyük imparatorluğunun hükümdarı Pers kralı Dekri, Darius. Darius, Issos'ta aldığı yenilginin intikamını almak için her şeyini ortaya koymuştu. Söylentilere göre ordusu İskender'in ordusundan kat be kat büyüktü. Farklı milletlerden toplanmış yüz binlerce asker, savaş filleri ve en önemlisi tırpanlı savaş arabaları. Darius, bu tırpanlı arabaların Makedonların meşhur falanks düzenini darmadağın edeceğinden emindi. Savaş alanı olarak da özellikle bu arabaların rahatça hareket edebileceği, engellerden arındırılmış geniş ve düz bir ovayı Gaugamela'yı seçmişti. Her şey Perslerin lehine görünüyordu. Ancak İskender sadece cesur bir savaşçı değil, aynı zamanda eşsiz bir taktik ustasıydı. Darius'un devasa ordusunun ve tırpanlı arabalarının oluşturduğu tehdidi çok iyi analiz etmişti. Ordusunu klasik bir düzende değil, kanatları geriye doğru eğimli, adeta bir yay şeklinde konuşlandırdı. Bu dahiyane dizilişin iki temel amacı vardı. Birincisi, Perslerin sayısal üstünlüğünü kullanarak Makedon ordusunu kuşatmasını engellemek. İkincisi ise Darius'un o meşhur tırpanlı arabalarına karşı özel bir tuzak kurmaktı. Savaş borazanları çaldığında Persler tüm güçleriyle saldırdı. Tırpanlı arabalar ölümcül bıçaklarıyla Makedon hatlarına doğru dört nala ilerliyordu. Ancak İskender'in askerleri hazırlıklıydı. Ön saflardaki hafif piyadeler arabalara mızraklarını fırlatarak sürücüleri ve atları hedef aldı. Daha da önemlisi, falanks birlikleri İskender'in emriyle aniden saflarını araladı. Hızını alamayan tırpanlı arabalar bu boş koridorlardan zararsızca geçip gittiler ve arkadaki birlikler tarafından etkisiz hale getirildiler. Darius'un en büyük kozu daha savaşın başında boşa çıkmıştı. Tırpanlı arabalar tehlikesini atlatan İskender, asıl hamlesini yapmak için doğru anı bekliyordu. Ordusunun sağ kanadını en seçkin birlikleri olan yoldaş süvarileri ile birlikte bizzat komuta ediyordu. Pers sol kanadının kendi ordusunun kanadını kuşatmak için ileri doğru hareketlendiğini ve bu yüzden Pers merkez hattında bir boşluk oluştuğunu fark etti. İşte o an gelmişti. İskender süvarileriyle birlikte bir kama gibi doğrudan o boşluğa daldı ve hedefi tekti, Kral Darius'un ta kendisi.
Bu beklenmedik ve cüretkar saldırı, Pers ordusunun kalbine saplanmış bir hançer gibiydi. İskender ve süvarileri Darius'un kişisel muhafızlarına ulaştığında ortalık bir anda karıştı. Kendi hayatının tehlikede olduğunu gören Darius, bir kez daha savaş alanından kaçmayı seçti. Liderlerinin kaçtığını gören devasa Pers ordusunda panik dalgası yayıldı. Düzenleri bozuldu, komuta zinciri koptu ve kısa sürede tam bir bozgun yaşandı. Sayıca çok daha az olmalarına rağmen Makedonlar, tarihin en kesin zaferlerinden birini kazanıyordu. Gaugamela Savaşı sadece bir meydan muharebesinin kazanılması değildi. Bu savaş, Ahameniş Pers İmparatorluğu'nun fiilen sonu anlamına geliyordu. İskender, Babil, Susa ve Persepolis gibi efsanevi Pers şehirlerini bir bir ele geçirdi ve Asya'nın kralı unvanını aldı. Gaugamela, İskender'in askeri dehasının, cesaretinin ve stratejik öngörüsünün bir şaheseri olarak tarihe geçti. Bu inanılmaz tarihi yolculuk hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bir sonraki videoda hangi tarihi olayı görmek istediğinizi de belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni keşiflerde görüşmek üzere.